TOKİ'nin dev binası Ankara gündeminde. Cumartesi günü akşam saatleri B R T V'de akşam haberleri ile ilgili son hazırlıkları yapıyoruz. Telefonum çaldı. sıfır üç yüz on ikili yani Ankara'dan bir telefondu. Karşıdaki ses Mehmet Çetinkaya Bey mi diye söze başladı. Evet, buyurun dedik. Sizi AK Parti Genel Merkezi'nden arıyoruz. Öznur Çalık Hanımefendi'yi bağlayacağım. Müsaitseniz dedi. Kısa bir şaşkınlık yaşadım. AK Parti Genel Merkezi ve Öznur Çalık. Öznur Hanım'ı daha önce Almanya'dan bir misafir grubu ile ziyaret etmiştim. Fazlaca bir tanışıklığımız yok ama AK Parti içinde önemli bir isim olduğunu biliyorum. Hayırdır diye düşünürken Sayın Öznur Çalık'ı bağladılar. Öznur Hanım sözlerine, Mehmet Bey, sizi Sayın Cumhurbaşkanımızın bilgisi dahilinde ve kendilerinin selam ve sevgileriyle arıyorum. Şaşkınlığım bir kez daha arttı. Buyurun diye devam ettim. Karabük ile ilgili biraz konuşalım. Sayın Cumhurbaşkanımız iliniz ile ilgili sorunları araştırmam, çözüm yolları üretmem için beni görevlendirdi. Kardemir'den, Karabük Üniversitesi'nden, Karabük'e yapılan yatırımlardan, yapılması beklenen hizmetlerden birçok konuda konuştuk. Ciddi biçimde notlar aldı. İçişleri Bakanlığı'nı ilgilendiren bir konu ile ilgili olarak, Mehmet Bey, sizinle konuşurken Sayın Bakanımıza konuyu hemen ilettim dedi. Konuşma devam ederken konuyu Karabük merkeze yakın Soğuksu Mahallesi'ndeki dev TOKİ binasına getirdim. Böylesine dev bir binanın yıllardır boş durmasından duyduğum üzüntüyü dile getirdim. Öznur Çalık Hanım ilgi ile dinlerken, Mehmet Bey, bu çok önemli bir konu. Bir yandan da TOKİ Başkanımızın cep telefonuna bu konuyu iletiyorum dedi. Ülkedeki yerel televizyonlar konusunu konuştuk. Uydudan yayın yapan televizyon kanallarının sadece kendi illerine değil, Türkiye genelinde ve özellikle Avrupa'daki gurbetçilerimiz tarafından da izlendiğini, bizim kanalımız B R T V'nin Batı Karadeniz bölgesinin tek TürkSat uydu kanalı olduğunu, Almanya ve Avrupa'daki bir milyon Batı Karadeniz kökenli Türk tarafından büyük bir ilgi ile takip edildiğini dile getirerek az sayıda kalan uydu kanalları ile ilgili taleplerimizi ilettik. Bu görüşmenin ardından evimize giderken telefonumuz tekrar çaldı. Mehmet Bey, ben TOKİ'den Ayhan Karaca, Sayın Cumhurbaşkanımıza bir konu iletmişsiniz. TOKİ Başkanımız beni arayarak sorun ile ilgilenmemi istedi dedi.
TOKİ'nin buradaki binasını anlatmaya çalışırken ben o binayı yakından biliyorum. Üç kez baştan sona gezdim, inceledim. Çok önemli bir konuyu Cumhurbaşkanımıza iletmişsiniz. O binayı yurt olabilir diye biz yapmıştık. Ancak Karabük'te yurt ihtiyacı sanırım kalmadı. O yüzden Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere ihtiyacı olan bir kuruma kiralama ya da devir şeklinde verebiliriz. Bu konuda irtibatlı olalım dedi. Kendilerine teşekkür ettim. Ardından zaten bu konuyla ilgili son günlerde sürekli görüştüğümüz Karabük Milletvekilleri Cumhur Ünal ve Niyazi Güneş ile konuştuk. Yaşadığım telefon trafiklerini kendilerine ilettim. Her iki vekilimiz de bu görüşmelerden duydukları memnuniyeti dile getirdiler. Marmara Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu'ndan mezun olduğum yıl olan bin dokuz yüz seksen iki yılında Karabük'te gazeteciliğe başladım. Askerlik ve kısa bir devlet memurluğu döneminden sonra bin dokuz yüz seksen yedi yılından bu yana aralıksız Karabük'te otuz üç yıldır gazetecilik yapıyorum. Batı Karadeniz bölgesinin tek TürkSat uydu kanalı olan B R T V'nin de yirmi beş yıldır yönetim kurulu başkanıyım. Gazetecilik yaşamımız boyunca defalarca Cumhurbaşkanları, başbakanlar ile röportajlar yaptım. İlimizin sorunlarının çözümü için çeşitli bakanlarla temasta oldum. Cumartesi günü AK Parti Genel Merkezi'nden Sayın Öznur Çalık Hanımefendi'nin Cumhurbaşkanımız adına kendilerinin selam ve sevgilerini ileterek arıyorum sözleri bir gazeteci olarak beni gerçekten mutlu etti. Karabük'ün sorunları, yapılması gereken hizmetler konusunda da ilimiz ile ilgili önemli gördüğümüz konuları kendilerine iletme fırsatı bulduk. Kardemir'den Karabük Üniversitesi'ne, Safranbolu'dan diğer ilçelerimize kadar çeşitli konularda ilimizin sorunlarını deneyimli siyasetçi ve AK Parti'nin önde gelen isimlerinden Sayın Öznur Çalık aracılığı ile Cumhurbaşkanımıza iletme imkanı bulduk. Ve en güzeli, ilettiğimiz TOKİ ile ilgili sorun ile mesai günü olmamasına rağmen cumartesi gününün akşam saatlerinde ilgilenilmiş olması memnuniyetimizi bir kat daha artırdı. Objektif duruşumuza gölge gelmemesi adına fazlaca bir yorum yapma gereği duymuyoruz. Ama bir siyasi parti on sekiz yıldan bu yana girdiği tüm seçimlerden başarı ile çıkıyorsa bunun tesadüf olması asla mümkün değil dememiz sanırım durumu özetleyecektir. Bu duygularla Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Öznur Çalık Hanım'a ilimizin sorunları konusunda şahsıma gösterdikleri güven için teşekkür ediyorum. Dilerim ilettiğimiz sorunlar ve öneriler dikkate alınır.